Bana adımı Frank'le de bitti. İçleme mi girilir? Neyse, bunu böyle kestik. Nasıl imparator çıkar. Abi cezamız da var. Şaka yaptım, cezasız oynayacağız. Çünkü altımı yok. Pizza etkinliği olsaydı oynardık. Gel lan buraya falan. Siz yokken efsane bir tane Stu da çıktı da neyse. Bos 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 bos. Tabii yok ya. Tabii yok ya. Tabii yok ya. Abi ilk maçı kazanırsam çok sevinirim. Gel lan buraya, gel lan buraya. Ha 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 ha. Güm. Tamam, biri de orada da dur. Byron kaç kaç. Kaç lan. Bu geldiği için kazandık sayıyoruz. Öbür kostümümüz ne olur?
What's this?
Ben de olacağını düşünüyorum da. Hani olmaz bir şey.
Ain't nothing but a ball thing, baby.
Doli olmaz. Dur, bu da Rosa. Rosa olur. Ama Rosa'nın kostümü. Kostümler ne? Bak olmaz. Nita'nın kostümü. Kukla Nita. Bence Kukla Nita ile oynayalım. Bir azıcık daha şöyle bir gelişelim. Bu maçı da kazanırsak kuduracağım kuduracağım. Vay vay deme tamam. Oynayayım söndürürken benim için.
Ne yapıyor? Tamam. Artık şöyle bir ee, ne olur ne olur ne olur.
Invisibility.
Leon olur bak. Leon sokak kedisi.
Invisibility.
Artık böyle bir ne yazdılar? Ben de gidiyorum zaten. Şu Meto'yu bir davet edek. Lan Ege kim? Neyse. Direkt. Meto. Mantar mı tutuldum? Al abi. Şöyle bir ninja da artık geçmişiz. Bak evet, Surge'un o kostümü de iyi oldu. Tam. Tam uygun. Muzu almış şöyle banana gibi tam. Ee, Meto'yla evet. Kuduracağım. Kaç abi. Allah beni seviyorsan kaç Meto. Kudur, kuduracağım. Yemin ediyorum kuduracağım. Oy. Ya. Kaç kaç kaç. Dur bir şey unuttuk. Abone olup like atmayı unutmayın. Ne varsa atıyorum babuş. Ne varsa atıyorum babuş. Ne varsa bunu da atıyorum. Kaç. Selamünaleyküm. Böyle şok olduk. Kaldeyi alır mıyız? Oh yeah. Bas bas. Ya arkadaşlı bile oynayamadıysak da.
Ready for shine.
Hank olmaz. Çok var.
Slow and steady wins the race.
Galaktik olmaz.
He is gonna get you.
Buenas noches.
Edgar'ın hızlı silahşör Edgar olur bak.
YOLO, woo!
Ben de kuş yumurta zamanlarında yani Edgar olur. Bakalım tam tuttu. Tam tutuyormuş. Bence bak bu tam. Bu sahneyi başla lan. Esasını bekleyeceğiz.
I'm not short, just efficient.
Şey kolye de pek olmadı da. Hadi hayırlısı. Uf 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 uf. Neyse.
Back on the grind.
Hate is hate, skate is skate. Hate is hate, skate is skate.
Leave me alone.
Run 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 run. Allah'ını seveyim. Kuduracağım. Savaş topu girsek olur.
I could do this if I wanted to.
Hadi. Ben seni savaşçına ya. Şuradaki hayalet kim o? Tabii. Ne? elli abone olmamıza çok az kaldı. Abone olmayı da unutmayın diyoruz. Beğenmeyi de unutmayın diyoruz. Başlıyoruz. Gene koltuğa dalırsam bu bence olur. Hadi.
Wow, you're so awesome.
Uğraşamayacağım ya. Edgar'la savaş topu girelim ben de.
This is so lame.
Ya ya ya.
So much try hard.
Of. Videonun amacı bu.
YOLO, woo.
Bir maç kazanamadık ya Rabbim.
Don't touch the stuff.
Of abi. Bu arada bu fake girsek.
I could do this if I wanted to.
Taş devri. Taş devri fake de olur aslında.
So much try hard.
Delirsem olur. Kudursam o. Yemin ediyorum kuduracağım ya Rabbi. Uğraşmak istemiyorum artık.
Can't believe I have to do this.
Dur bir daydadı. Dynamike da olur. Delireceğim. Sen bana sabır ver. Fake. Bu arada bu şimdi taş devrine geçsin. Öyle deneyelim, sen bana sabır ver.
Money in hand, dragon at my command.
Draco'da. Draco olsa Draco'yu seçeceğim. Normal kostümsüz de Draco yok. İşte böyle ya. Ben taktiki uygulamazsak olmaz. Direkt topa geç Osman diye dalacağız. Yarabbim. Daha hoş olmuş ya. Daha hoş. Kaldır kaldır geç Osman kaldır kaldır. Burayı düzeltelim. Of. Uğraşıyoruz. Gündüz gece.
Şuradan bir gitsem. Hemen şurada şurada. Bir şey yapıştırsam diyor. Kafası çok. Kafası dik. Kafası dik. Ya sen bana sabır. Sus. Ya. Dur. Üçleme girelim. Diye kulüp gizemliden oraya çıktı. Oğlum o zaman <laughs> nasıl kostüm çıkıyordu? Adam ya.
Showtime.
Oh. Hazır verdim ben.
Vámonos!
Sen de ver yoksa atarım. Hadi başla lan Beto. Niye atıyor çocuğu? Adam şey yazmış. Of. <laughs> Çok iyi ya. <laughs> Ne yazacak? Çok iyi ya. Mesajı koyayım böyle. Neyse hadi başlayalım. <laughs> Çok iyi ya. Neyse. Kendi de aslında iyi örnek olurdu da kendi yok. Çaresizlik.
Hı? Osimhen ne oluyor? Hem Osimhen hem Icardi. Liverpool maçını izledikten sonra oradan kaçacaksın Allah rızası için. Onları bak. Çektim lan. Run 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 run. No way. Oradan bir pas yavru. Kaç. Kaç. Öf, Osimhen bu beni mezarına kadar götüren adamız. Kaç. Bilirse. Oh şöyle sonunda kazandık ki. Şimdi ne oynasak? Asıl soru bu. Bence şimdi normal Mina oynayalım. Normal kostümsüz. Nerede?
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Şunu artık alabiliyoruz. Daha çok varmış. İlk normal Mina'yla girelim.
Nem rola.
Dur. Şunu yapalım iki saniyede. Hızlı yapabilirsek tamam, zaten oyuncunun besler. Hadi iyidir.
São Paulo born, big girl.
Hadi Beto. Dur bir. Bunu yazmazsak olmaz. Bunu yazmak kısa zor. Bunları koymazsak olmaz. Bitti. <laughs> Oo, hoş geldin Ege kulübe katıldı. Güle güle Ege kulüpten ayrıldı. Ege. Yok hiç uğraşamam Beto sinirli. Hadi bab. Oy. İki bir daha tık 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 tık.
İki bir kostümsüz gelirken bak biz.
Tá tirando? Tá de ursinho.
Vay vay Demet abla boş geldin. Uçi takımlar bana.
Ah, I'll be back.
Hala be. Hayra. Şüphe. Ya yapma yapma. Kaç. Oh. Ben doğdum şimdi, sıkıntı yok.
E a meta é dez de dez.
Kaçıyoruz. Bu kadar.
Nove e meio nem rola.
Gidiyoruz. Burada da tüyüyoruz. Çok iyi bir şekilde. Şuradan şöyle run ediyoruz. Şurada saklanıyoruz. Çok iyi. İnanç, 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 inanç. Zortinken inanç. Gelen gelsin, kolayıma gelsin. Gelen gelmesin, kolayıma da gelmesin. Daha bu kadar. Bu kadar basit. Kupa geldi de. Kupa geldi de. Oo yeah.
Din, din, dom. O rap é o som.
Dur, tuvaletim geldi, hemen gelirim. What the heck? What? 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 <laughs> What? <laughs> Arkadaşlar. Çek ya. Bir de bir daha rakipsiz bir hale gittik be.
Minha nota é dez. Nove e meio nem rola.
Coşarız. İşte rakipsiz ya. Abi hiç rakip yok. Herkesi yener ya. Bak. Bu kadar basit.
You step, I fall.
Oh yeah, oh yeah.
Fair warning.
Tık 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 tık. Direkt oraya koşuşu şuraya dalış. Bence direkt şuraya dalış.
Pode ser isso, mas não desacredita, não. Respeito é pra quem tem.
Adamın aklını alırlar. Mitsu what the? Mitsu oh. Mitsu anlamayız lan, ben de dört yüz elli altı. Sıkıyorsa gel lan. on iki yüke karşı dokuz yük dört yüz elli altı. Biz at değiliz. Biz insanız lan. Biz at değiliz. Biz insanız, çaresizlik güç. Sanki bir şey yapacağız. Sanki bende umut yok. Ben. Oh, biz at değiliz. Biz insanız. Biz çaresizlik. Lan lan. Bir doğdum doğdum. Bak şimdi sıkıntı etmenize gerek yok.
Só mais uma roda. Bora ver quem cai primeiro.
Çünkü ben Jitsu'yu.
Nada como um dia após outro dia.
İşte böyle ya. İşte böyle. Akışına bırak, akışına. İşte böyle ya. Oo, Aras abi. Aras abi. Gelmiyor mu be baba? Gelmiyor mu lan? Orada İzmir'de keyfin yerinde. Allah'ım sen bana sabır ver. İzmir'de keyfin yerinde. O kesin şu an kulübü okuyor. O kesin kulübü okuyor ya. Delirdim. Dur bir. Bot olmasın <laughs> dur dur. Stu çıktı. Şurada Stu çıkmıştı. Bari bay bay bay. Adamın azabı olsun. Yani Meto tuvaletim geldi, hemen geliyorum çaresizlik. Dur bir geldim, benim gitmeye gerek var, vay vay vay.
Ay ay, hani gidecektim? Bir şeye bakmaya gitmiştim ne ara. Hemen <laughs> geldim, ne yapıyorsun? Mermi bit bitmiş, mermi bitmiş. Tamam, gizemli çıktı. Şimdi su çıktı bak. <laughs> Su çıktı, evet. What? Nasıl yendim? Bir daha gel, tamam. Nasıl yendim? Vallahi atıyordu, tamam. Tamam tamam, ben nereye gidiyorlar yapıyorum. Oyna oynaya bu ben çok iyi ya. Olur da altım ettim. <laughs> Gel oynayalım lan, oynayalım oynayalım. Tamam lan, yok karışım işte. <laughs> Çok iyi ya. Gel Aras gel. Doğru, videomuz bu kadardı. Hadi bay bay değil. Azıcık da bir suya bakas bırakacağız. Çok iyi. Tüh. Seni atıyoruz. Çiftlemeye girdik. Azıcık suya kupa kasacağız. Bitecek. Yoruldum. Zaten ilk ben botlar geliyor. Tararattan. Hiç su da oynamadığım için bilmiyorum. Tararatta. Gel lan buraya. İyiymiş lan su. Sen de bir kaçarsan daha iyi olabilir. Spike. Al lan onları. Dur doğuyorum doğuyorum. Kaç kaç. Geldim. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Uy uy uy. Şurada bir biri yok. Kesinlikle ama kesinlikle. Vay vay demet olmam, hoş geldin. Hoş takımlar olarak bu kadar ya. Dur be. elli şeker gelmesine ne kadar var? Bakıyoruz. Son maç. Tamam, suyla son maçı atalım, bırakıyoruz. Uhu. Bu kadar. Of. Koş koş koş. Dırı dırı. Babut babut dırı.
Gel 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 gel. Koş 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 koş. Ekran bacaklılar. Vay vay Demet ablam hoş geldin. Oturma şöyle koç takımlar bana da söyle. Ha şöyle. Bak işte bana. Ve elli gel. Gel lan. altmış. Oh yeah. Şimdi de bunu yükseleceğim çünkü şaka bir şey gelmiyor. Kutusunda hiçbir şey gelmiyor. Ve videomuza bu kadar olsun. Ve Geronimo. Bye bye. Woo.